Sihanoukville sabahından günaydın. Yaklaşık yedi buçuk yıldır Kamboçya'da yaşıyorum ve bugün gerçekten hayatımın dönüm noktasının başlangıç günü olacağını düşünüyorum. Uzun zamandır adaya gitmiyorum. Yaklaşık dört buçuk yıldır adalarda yaşıyordum. Sonra Kampot şehrine taşındım. Ee, bu sefer çok önemli bir toplantı, önemli yatırımcılar ve gerçekten üç ila dört gün, e, iş konuşacağımız ama aynı zamanda özel şeyler yiyeceğimiz, belki de bir, bir yandan da çok eğleneceğimiz bir, e, yarım hafta geçireceğiz. Açıkçası bunu da kayıt altına almazsam olmazdı. Her adımını kayıt altına almaya çalışacağım. Bakalım botlardan bir tanesiyle gideceğiz. Büyük ihtimalle büyük olan bizim Hummer dediğimiz Speed Ferry Cambodia'nın, e, benim de head agency'liğini yaptığım Kampot'ta, e, şirketin botuyla gidiyor olacağız. Yolculuğumuz çok rahat geçecek, ondan eminim. Ben yıllardır bu, e, botlarla seyahat ediyorum. Hakikaten adayı da çok özledim. E, adım adım da size detayları aktarıyor olacağım. Önce bu güzellikle tanıştırayım. Kendileri aramıza Avustralya'dan katıldı. Gördüğünüz üzere on yedi nokta dokuz, işte on sekiz kiloluk güzel bir kuzu. Kuzu kuzu yatıyor. Kuzuların sessizliği şu anda. Ee, adada bir kuyumuz var, çevirme aparatımız var, taş fırınımız var. Ee, karar vermeye çalışıyoruz nasıl yapacağımızı. Ee, sanıyorum yarısını kuyuda, yarısını çevirerek gömeceğiz. Bakalım, ee, ilerleyen zamanlarda netleşecek.
Evet, yıllar sonra tekrar adaya yolculuk. Bizim Hummer dediğimiz en büyük botla. Gerçekten Hummer. Buradaki en geniş bot. Kamboçya'daki adalara giden en geniş bot kendisi. Ee, şu hani araba markası vardır ya meşhur. Araba demek biraz ayıp olur. Daha çok tank diyelim. Bu da denizlerin Hummer'ı. Onunla gidiyoruz bakalım. Evet. Meşhur ada. Bota güle güle diyoruz ve artık adaya yerleşme zamanı. Evet. Hummer geri dönüyor. Hakikaten Hummer yani. Şimdi White Beach Bungalow'a yerleştik. Benim en sevdiğim mekan burası. Gerçekten harika. Ne kadar doğal ve bu arada hepsinin içinde, bizim e, bungalovların hepsinin içinde e, air condition var. Ada çok sıcak oluyor gerçekten ama bir tek şey söyleyeyim. Buranın denizi muhteşem. Neden White Beach olduğunu anlayacaksınız. Tabii şu anda düşük sezondayız. Düşük sezonda e, çok fazla yosun ve ot geliyor dalgalarla. Kum genelde yüksek sezonda tam beyazlığını bulur White Beach tarafında. Genel anlamda Koh Rong'un da bir huyudur bu. E, denizin rengi her zaman güzel ama kumun rengi sezona göre değişir. Ama bakın görün, bembeyaz. Çok güzel bir doğa harikası burası gerçekten. Şu an Treehouse Bungalows'tayız. Ee, buranın gerçekten çok iyi bir mutfağı var. Yavaş yavaş yemeklerimiz gelmeye başladı. Bu fried rice, meşhur kavurma pilav ama deniz ürünlü. Khmer Jade Trakon. Ee, kendileri Morning Glory diye geçiyor. Dana etli brokolimiz var. Ve Asya'nın meşhur tofusu.
Şimdi az önce de Tom Yum geldi. Hem Tayland kültüründe hem de buralarda var. Tabii vazgeçilmez, herkesin mutlaka tükettiği klasik beyaz pilav. Sanıyorum daha çok yemek gelecek ama biz şu anda hakikaten manzaranın keyfini çıkartıyoruz. Şimdi de Treehouse'un arka yakasındayız. Şimdi bu gördüğünüz ocakbaşının çevirme aparatlısı. Şuradaki deliklere çevirme aparatı yerleştiriliyor. Ateş burada yanıyor, burada çeviriyor. Ondan sonra burada da oturup yemeğinizi yiyorsunuz. Karşıda klasik taş fırın, her türlü pide, kebap, her şey, ekmek. Ve burada da kuyumuz yanıyor. Kuzu buraya girecek ve pişecek. Çok sıcak. Sabah başladı yanmaya, akşama kadar ısınması gerekiyor. İçindeki taşların ısınması, kızarması gerekiyor. Sonra burada servis yapılıyor. Biz bugün yarım kuzu indireceğiz kuyuya. Yarım kalan yarım kuzuyu da yarın çevireceğiz. Vallahi an itibariyle toplantıyı bitirdik. Sonrasında e, bize sürpriz olarak hazırlanan kelleyi İranlı bir usta ayıkladı, etlerini bir tencereye yerleştirdi. Kendi usulünde baharatları ekledi üstüne. Sonra onu taş fırına indirdiler. Sonra iki üç saat önce marine ettiğimiz kuzu taş fırına indi. Üstü kapandı ve etrafı hamurla yalıtıldı. Şimdi pişiyor. Akşam bakalım nasıl bir şey çıkacak o kuyudan. Kuyu kebabı geliyor.
啊，一会儿六七点钟咱们就那啥了。
今天土耳其的老板啊，请我吃烤全羊，用这个大锅焖的，咱们尝试尝试啊。每次都吃中国烤全羊，这次来个土耳其烤全羊啊。
Bu arada herkes akşam sefası balıkta. Bir bakalım tutan varsa. Bayağı rengarenk her balıktan var.
In Cambodia, I don't like saunas. I have in England and in Algeria go to saunas many times, but here I am hot.
Çok yorum yapmayacağım burada.
And I go to a sauna and it's
Always humidity.
Or you put inside?
Pişmemiş. Pişmemiş mi? Bence olmuş.
The barbecue. Gayet güzel.
Tam olmamış.
Evet, önce kaburgayı aldık. Vallahi nasıl anlatılır bilmiyorum. Khmer usulü de yanında yancılar var.
Vertical
Bizim usulde var.
ជាមខ្ញុំខ្ញុំ ខ្ញុំឈ្ងុយតែខ្ញុំស្រឡាញ់តែ ក្លិន
Fırınlanmış. Bu da fırınlanmış. Birazdan butlar da gelecek. Butlar biraz daha geç pişiyor.
Şu an sabahın altı buçuğu ve maymunlar mekanımızı ziyaret etmiş durumdalar. Oynuyorlar, kavga ediyorlar. Güzel bir ada sabahından günaydın. Şimdi bugünün programında bu büyük Hummer'ı bir balıkçı teknesi olarak kullanmak var. Aslında bayağı e, konforlu bir balık tutma organizasyonu olacak düşüncesindeyim. Şu karşıdaki ada Bebek Adası ve biz o tarafta balığa gideceğiz. Bebek Adası'nın kayalıklarında çok güzel oyster var. Gerçi e, personel bizim için oyster toplayacak. Fakat Bebek Adası'nın etrafında çok güzel balık oluyor. Bakalım şansımız yaver gidecek mi, göreceğiz onu da. Evet, sabah kahvesinin ardından tekrar Hummer'a bindik. iki yüz elli kişilik botta altı kişiyiz ve balığa gidiyoruz. <laughs> Çılgınca biraz ama. Ee, bizim Eco Sea dediğimiz belki de adaların en güzel dalış merkezi olan bir bölgeye gidiyoruz. Orada balığın bol bulunduğu bir nokta var. Ee, kaptanımız zaten, e, ben onu çocukluğundan tanıyorum, öyle söyleyeyim. Burada daha e, bot boyken, şimdi bayağı tecrübeli bir kaptan. Ee, her yeri biliyor tabii burada. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım şansımız ne kadar yaver gidecek. Öğle yemeğini çıkaralım bugün, değil mi? Evet, muhteşem balık avı bölgesine geliyoruz şu anda. Burası Eco Sea'nin hemen arkası. Şimdi buradaki koyları, balık noktalarını herkes bilmez. Hatta yolda bir tane Çinlilerin kiraladığı bir tekne gördük.
Maalesef sadece yosun ve kabuklu deniz ürünleri geliyor depolarına. Fakat buradan boş döneceğimizi sanmıyorum. Kaynaklarımız çok iyi. <laughs> Evet, şu manzaranın da güzelliğine bak. Ya burada insanın gerçekten ömrü uzar. Şurada her gün balığa gelebildiğinizi düşünün. Muhteşem. Bu arada bu adada oldukça fazla maymun var. Bakalım belki seslerini duyarız. Evet. Bugünkü hasılatımız. Yani balık avlağını bilince şansı kalmıyor tabii işin. Gayet güzel balıklar. Şimdi öğlene pişiriyor olacağız. Evet, öğle yemeği hazırlıklarımız yapıldı. Yine Morning Glory istedim. Bu brokoli dana etli inanılmaz. Bugün başka spesiyalimiz var. Mantar. Misafirlerimiz bizim usul salataya bayıldılar. Tarator sosumuza bayıldılar. Ondan sonra şimdi birazdan balıklar da gelecek. Şimdi bu gecenin bombası. Kuzu çevirme. Altta sebzeler, soğanlar közleniyor, patlıcanlar közleniyor ama bizim baba burada. Ateşin başında. Burada misafirlerimizi de tüketiyor olacağız bakalım. Ve artık son gün adadan ayrılıyoruz. Böyle yağmurlu havalara denk gelince ada bizi bırakmak istemiyor diye hep takılırım böyle durumlara. Gökyüzü ağlıyor diye yorumlarım. Hakikaten ayrılıklar her zaman hüzünlü ama biz inşallah tekrar geleceğiz. O yüzden şimdilik hoşça kal diyoruz adaya. Gerçekten her şey çok güzeldi. Darısı hepinizin başına.